Bilim, Teknoloji ve Toplum öğrenme alanındaki konularımızın ikinci kısmındayız. İlk bölümde bilimin, kültürün, medeniyetin ortaya çıkmasını sağlayan, geliştiren en önemli şey olan yazıdan bahsettik. Kütüphanelerden biraz bahsettik. Şimdi ise bilim insanlarından biraz bahsedeceğiz. Özellikle İslam coğrafyasında, Türk İslam coğrafyasındaki bilim insanlarından bahsedeceğiz. Şimdi ilk olarak bilimin öncüleri dediğimiz kısımdan başlayalım. Arkadaşlar, bilimsel gelişmeler insanlık tarihi boyunca farklı uygarlıkların katkılarıyla gelişmiştir. Asla şunu söyleyemeyiz. Kimse de söyleyemez. Bilim sadece bir ülkeye aittir. Bilim sadece bana aittir. Bu gelişmelerin hepsini ben yaptım diyemeyiz. Denemez. Çünkü bilim evrenseldir. Bilim birikimli olarak ilerler. Belli bir bilim insanının yaptığı bir çalışma onu bir yere kadar getirir ve ömrü yetmez ya da bir şekilde bunu başaramaz, devamını getiremez ama ondan sonra gelen bilim insanları ya da herhangi birisi onun tamamlayamadığını yapıp sonuçtaki ürünü elde etmiş olabilir. Ama biz asla o emeği oraya kadar getiren kişiyi yok sayamayız. Bu yüzden bilim birikimlidir ve evrenseldir. Asla bir topluma, kişiye ve ülkeye mal edilemez. Bu yorum yapmamız lazım. Bu yorum önemli bizim için. İnsanlık tarihi boyunca bilimsel gelişmelere öncülük eden belli bölgeler var, belli uygarlıklar var, belli medeniyetler var. Bunların en başına tabii ki de Mezopotamya geliyor. İkinci olarak Anadolu'yu, Mısır'ı, eski Yunan'ı ve Çin'i ve Hindistan'ı rahatlıkla söyleyebiliriz. Son olarak bilimin öncülerine dair bilimsel gelişmeler bazı toplum ve bölgelerde artarken bir diğerinde azalabilir, hatta görülmeyebilir. Bunun en güzel örneği, en somut örneği Orta Çağ'daki İslam ve Avrupa'daki kıyaslamadır. Orta Çağ'da İslam coğrafyası bilimsel anlamda, bilim özgürlüğü anlamında, özgür düşünce anlamında altın çağını yaşıyor, zirveyi yaşarken Avrupa'da derebeylik rejiminin getirdiği bir sonuç olarak, bir durum olarak ortaya çıkan skolastik felsefe, skolastik düşünce ve kilisenin baskısı sonucu maalesef hiçbir bilimsel gelişme yoktur. Bu anlamda bir zıtlık vardır. Maddemizde de yazdığı gibi bazı bölgelerde artarken, çok iyi şekilde yaşanırken bir diğerinde hiç görülmeyebilir bile. İslam coğrafyasında peki yani bu kadar bilimsel gelişme var. Peki bunun sebebi ne dediğimiz zaman da şunlar ortaya çıkıyor. Bir kere o dönemde bilim insanları korunmuş. Özellikle devlet adamları tarafından. Çünkü bunun iyi bir hükümdar olmak, kutlu bir hükümdar olmanın alameti olarak değerlendirilmiş. Bu çok güzel bir şey. Çok güzel bir şey vesile olmuş. Bilim insanlarını koruduğunuz zaman çok iyi bir hükümdar olduğunuzu düşünürseniz o dönemki bütün devletler bilimi yüceltmeye çalışır. Bu çok olumlu olmuş tabii ki de.
Bilimsel çalışmalar devlet adamları tarafından teşvik edilmiş, onlara para verilmiş, işte teknik imkanlar, her türlü imkan sağlanmış, özgür bir ortam yaratılmaya çalışılmış. Bu anlamda da tabii ki de böyle bir ortamda bilimin gelişmesi çok olağan ve bilimsel çalışmalar yapılan kurumlar açılmış, rasathaneler kurulmuş, gözlemevleri, işte medreseler vesaire bir sürü çalışmalar yapılmış. İslam coğrafyasında, özellikle bu anlamda konuşuyorum, Türk İslam diyelim hatta. Türk İslam coğrafyasında bilimin gelişmesini sağlayan temel figür hükümdarların desteğiydi. Bunu anlatan çok güzel bir örnek var. Gazneli Mahmut, Gazneli Devleti'nin en ünlü hükümdarı, en bilinen hükümdarı, en parlak dönemini yaşatmış. Hindistan'ı, işte Pakistan bölgesini fethedilmesinde, oranın Müslümanlaşmasında çok büyük katkısı var. Çok zengin de bir konuma getirmiş devletini. Ama bir tane bilim insanı himaye ediyor, koruyor. O da Biruni. Biruni bir tarihçi. Ve Biruni için şu sözleri söylüyor. O benim de sarayımın en değerli hazinesidir. Şunu şöyle hayal edelim arkadaşlar. Adamın elde edemediği hiçbir şey yok. Çok büyük bir hükümdar. Devleti çok güçlü. Hani yediği önünde yemediği arkasında derler. Öyle bir konumda ama o en değerli şey olarak ne ailesini görmüş sarayındaki, ne işte altınlarını görmüş, ne hazine, hiçbir şeyini görmemiş. Sadece bir bilim insanını sarayın en değerli figürü olarak değerlendirmiş. Bu da Türk İslam devletlerinin bilime yaptığı, bilime verdiği değeri gösteren bir durum. Şimdi Türk İslam Medeniyeti'ndeki bilim insanlarından bahsedeceğiz sırayla. Çok detaya girmeden onları niteleyen, onları tanımlayan, onları betimleyen önemli özelliklerden bahsedip bu kısmı geçeceğiz. İlk olarak Harezmi'den başlıyoruz. Harezmi coğrafya, matematik ve astronomi alanlarında çalışmıştır ama daha çok matematik alanında yaptığı şeylerle biliriz biz onu. Sıfır rakamını bulmuştur arkadaşlar. Ve günümüzde kullanılan rakamları, o 0, 1, 2, 3'ü Hint figürüdür onlar. Hintler keşfetmiştir. Bunu alıp İslam dünyasına tanıtıyor. Ve şimdiki onluk sistemi, onlu rakam sistemini, sayı sistemini ortaya çıkmasını sağlıyor. Harezmi'nin eserleri 17. yüzyılda Avrupa'daki üniversitelerde okutulmuştur. Bu çok değerli bir şey. Dediğim gibi matematik alanındaki çalışmalar çok önemli ve sıfır rakamını bulup bunu İslam dünyasına tanıtmasıyla birlikte onlu sayı sistemi ortaya çıkmıştır diyebiliyoruz. Arkadaşlar Farabi var. Farabi felsefe alanında çalışmalar yapan bir bilim insanı, bir filozof. Aristo bir Yunan filozofu. Onun eserlerini yorumlayıp onu İslam'la bütünleştirmeye çalışıyor. Bu da nedenle kendisine Muallim-i Sani deniyor. Muallim-i Sani ikinci öğretmen demek. Hocam ne demek şimdi, ne alaka ikinci öğretmen? Arkadaşlar Aristo'nun lakabı birinci öğretmen, öğretmen, as öğretmen gibi bir anılması durumu var. Farabi de bunu alıp İslam dünyasında bir anlatmaya, onu kabul ettirmeye çalışınca Muallim-i Sani yani ikinci öğretmen diye bahsedilmiştir. Kendisinden Farabi müzikle de ilgilenmiş. Kemanın ilk örneği olarak kabul edilebilecek olan Rebap isimli bir müzik aletini de ortaya çıkarmıştır.
Arkadaşlar şimdi geldik İbn Sina'ya. Bu çok önemli bir isim. Tıp alanında büyük çalışmaları var. El Kanun Fit Tıp, yani Tıbbın Kanunu isimli eseri çok ünlüdür. Bu eser 16. 17. hatta 18. yüzyıla kadar Avrupa'daki üniversitelerde tıp alanında eğitim veren bölümlerde ders kitabı olarak okutulmuştur. İbn Sina Avrupa'da Avicenna olarak bilinir. Eserin ismini ve Avrupa'da ne olarak bilindiğini unutmamamız gerekiyor. Videoları durdurabilirsiniz burada istiyorsanız. Videonun son kısmında da not alalım bölümümüz yine var. İstiyorsanız orada yazın. Ben yine birçok kısmı, birçok şeyi orada not aldırdım. Ama siz istiyorsanız durdurup böyle adım adım da gidebilirsiniz. Tercih sizin arkadaşlar. Geldim El Cezeri'ye. Kendisi mekanik mühendislik ve sibernetik. Şimdi hocam Allah Allah o dönemde nasıl böyle mühendislikten, mekanikten, işte robotlardan falan bahsedebiliyoruz. Arkadaşlar El Cezeri robotik biliminin kurucusudur. Hatta o kadar ki kendisinden yaklaşık olarak 300-350 sene sonra yaşayacak olan, belki 400 sene sonra yaşayacak olan Leonardo da Vinci'ye ilham kaynağı olduğu bile düşünülmüştür. Yaptığı makineler var bir sürü, robotlar yapıyor. Çok ilginç robotlar tabii ki de bunlar. Şu an bizim çok idrak edemeyeceğimiz durumdalar ama o dönem için çok büyük bir teknoloji tabii, büyük bir atılım. İşte böyle uzaydan birinin geldiği gibi bir şey olarak algılanıyor. Bir sürü robot yapıyor. Ama yaptığı robotların çok ilginç bir özelliği var. Hepsi su gücüyle çalışıyor. Yani suyun hareket kabiliyetine faydalanıp belli aletler, yeni tasarımlar ortaya çıkarmış birisi. Ve Diyarbakır Ulu Camii'nde güneş saatini yapıyor. Şimdi El Cezeri'nin birkaç tane çalışmasını göstereceğim size. Arkadaşlar bu su yolu. Suyu hareket ettirmeyi başarıyor bu sayede. Ve şunu şöyle düşünebiliriz. Şimdiki su boruları gibi, işte şehirlerin altından geçen su tesisatları gibi bir tasarım yapmaya çalışmış. Çok değerli bu. Yaptığı yılları da bakın, 1100'lü yıllardan bahsediyoruz. Yani ikinci olarak çok enteresan bir alet, komik bir alet. Sürekli suyla çalışan bir saz yapıyor. O robotik saz, otomatik saz. Orada bir suyu aşağıdan, yukarıdan aşağıya doğru gönderiyor. Ve onun gönderdiği yerin ucunda bir mızrak gibi bir şey var. O sazla birlikte onu döndürüyor ve ses çıkartıyor. Çok ilginç bir alet. Yukarıda görüyorsunuz seyirciler alkışlıyorlar. Arkadaşlar bu şu an çok sizler için ya da bizler için çok geçerli olan bir şey midir bilmiyorum ama abdest otomatı bu. Şey gibi düşünmeyelim, böyle tuşlu bir şey olarak değil de böyle elle çektiği, suyu hareket ettirdiği için de rahatlıkla abdest alabildiği bir mekanizma kurmuş. Bu çalışmaları görmenizi istediğim için görsel olarak bunları da slayta koyduk. Geldik şimdi İbn Haldun'a. İbn Haldun çok önemli bir insan. Çok güzel bir sözü var çünkü. Öncelikle mantık, matematik ve sosyoloji alanlarında çalışmalar yapmış. Ama en temelde tabii ki sosyolojiyle uğraşıyor.
Ve dünyada sosyoloji biliminin kurucusu kabul ediliyor kendisi. Şöyle çok güzel, çok derin bir cümle var. Coğrafya kaderdir diyor arkadaşlar. Coğrafya kaderdir deyince sosyal çevrenin insanı etkileyebildiğini ortaya koymaya başlıyor. Bu çok önemli bir sosyolojik tespit aslına bakarsanız. Yaşadığınız bölge, yaşadığınız ülke sizin bütün hayatınızı, bütün kaderinizi etkileyebiliyor. Orta Doğu'da yaşıyorsanız farklı problemleriniz var. Avrupa'nın ortasında Norveç'te yaşıyorsanız çok komik problemleriniz var. O yüzden İbn Haldun'un o coğrafya kaderdir sözü, cümlesi çok büyük bir sosyolojik tespit. Bu anlamda da temel bir olguyu ortaya koyduğu için çok değerlidir. İbn Haldun'un sosyolojiyle uğraştığını, sosyolojinin kurucusu olarak kabul edildiğini unutmayalım. Geldim şimdi Ali Kuşçu'ya. Artık Osmanlı dönemine doğru geldik. Osmanlı'dayız artık. Kendisi astronomi ve matematikle ilgilenmiş birisi. İlk olarak Timur İmparatorluğu'nun hizmetinde, himayesinde çalışırken sonrasında Fatih Sultan Mehmet'in daveti üzerine İstanbul'a gelip Osmanlı ülkesinde bilime katkı sunuyor. Gök cisimlerinin dünyaya olan uzaklığını hesaplayıp ayın haritasını çıkartıyor. Bakın bunu yaptığı yıllar 1400'lü yıllar. İşte 15. yüzyıldan bahsediyoruz. Arkadaşlar 15. yüzyılda yaptığı bu çalışmalardan dolayı Uluslararası işte Uzay Ajansı olan NASA Ali Kuşçu'nun bir ismini ayın bir bölgesine veriyor. Çok çok değerli çalışmalar yapmış. Ali Kuşçu ile ilgili hangi devletlerde hizmette bulunduğunu, Timur ve Osmanlı, hangi alanlarda çalışmalar yaptığını, astronomi ve ayın haritasını çıkardığını unutmamamız önemli. Artık iyice Osmanlı'ya geldik. Artık iyice Osmanlı'dayız. Piri Reis'ten bahsediyoruz. Kendisi coğrafyacıdır, kartograftır. Kartograf haritacı demek. Osmanlı Devleti'nin ünlü bir denizcisi ve kaptanı deryasıdır. Kanuni Sultan Süleyman döneminde kaptan deryalık yapmış. Hint deniz seferlerine katılmış. Maalesef Hint deniz seferlerinde başarısız olup donanmayı orada bırakıp başkente İstanbul'a geri dönünce Kanuni'yi sinirlendirip idam edilmiştir. İki kez dünya haritasını çizmiştir. Çizdiği haritalar günümüzdeki çizimlere çok yakındır. Özellikle ikinci yaptığı çizimde Amerika kıtasından bahsetmesi çok ilginç. Çünkü Piri Reis'in Amerika'ya gitmediği aşikar. Amerika'ya giden isimler belli. Kristof Kolomb ve Amerigo Vespucci. Şimdi böyle bir dönemde artık nereden esinlendi, uydurdu mu, bir harita mı buldu bunu bilemiyoruz. Ama çizdiği haritada özellikle Orta Amerika'yı gösteriyor olması çok ilginç ve çok doğru şekilde gösteriyor. Bu anlamda çok değerli. Bir de çok önemli bir eseri var. Bunu lütfen unutmayın. Kitab-ı Bahriye diye. Denizler kitabı demek bu. Akdeniz bölgesindeki böyle adaları, limanları, kıyıları gösterdiği, bir anlattığı, tasvir ettiği bir kitap bu. Önemli bir bilim insanıdır bizler için.
Şimdi arkadaşlar Orta Çağ'ı aydınlatan bilim ve kültür merkezleri var. Gördüğünüz gibi yani Avrupa'da bir tek şeyi görüyorsunuz orada. Böyle İspanya'nın bulunduğu yerde Endülüs'ü görüyorsunuz ama orası da İslam devletinin olduğu bir, hakim olduğu bir bölge. Orada Endülüs Emevi Devleti var. Görüyorsunuz Bağdat, Semerkant, Buhara ve Endülüs. Tamamı İslam coğrafyasının, İslam devletlerinin, Türk İslam devletlerinin egemenliğinde olan şeyler. İlk olarak Bağdat'tan başlayalım. Şimdi Bağdat, Abbasi Devleti'nin başkenti bir kere ve tüm İslam coğrafyasının da bilim kültür merkezi. Şu an eğer ki İstanbul'u Türk İslam devletlerinin bilim merkezi, kültür merkezi olarak kabul ediyorsak o yıllarda 14. 13. yüzyıllarda da Bağdat'ı böyle kabul etmek zorundayız. Büyük Selçuklu hükümdarı Alparslan döneminde Vezir Nizamülmülk'ün girişimleriyle Nizamiye medreseleri kuruluyor ve Nizamiye medreselerinin merkezi ve en büyüğü de Bağdat'ta. Maalesef çok kötü bir kaderi var Bağdat'ın. Moğolların Bağdat'ı işgali sırasında buradaki birçok bilimsel veri, kütüphane yakılıyor, yok ediliyor. 2003 yılında da Amerika'nın Irak'ı işgali sırasında Bağdat maalesef aynı kaderi bir kez daha yaşadı. Şimdi geldim Endülüs'e. Dediğim gibi Endülüs Avrupa'daki bir kültürel merkez Orta Çağ için ama yine hatırlatıyorum, yine söylüyorum. Avrupalılarla bilgisi yok. Tamamen Müslümanların, Türklerin elinde olan bir şey. Günümüzdeki İspanya'da yer alan bir bölge. Sevilla bölgesinde aşağı yukarı. Burada Emevilerin hüküm sürdüğü yıllarda ortaya çıkan bir kültür. Avrupalılar Endülüs'teki bilimsel çalışmalara hayran, onu gıptayla izliyorlar. Ve en sonunda Endülüsleri, yani Müslümanları İspanya'da attıktan sonra oradaki bilimsel verilerden, bilimsel kaynaklardan faydalanıp kendi yaptıkları büyük atılım olan Rönesans'a kaynak sağlıyorlar bu sayede. Semerkant ve Buhara var. Aslında ikisini çok birlikte de değerlendirebilirdik ama biz yine de ayrı ayrı bir başlık olarak paylaştık. Arkadaşlar Semerkant astronomi çalışmalarıyla ünlü olan iki şehirden birisi. Diğeri de Buhara. Semerkant'ta Uluğ Bey tarafından bir rasathane inşa ediliyor. Uluğ Bey hem Timur İmparatorluğu'nun, Timur Devleti'nin bir hükümdarı hem de ünlü bir bilim insanı. Çok değerli bir figür. Bu rasathanedeki görevler bir yılın 365 gün, 6 saat, 10 dakika, 8 saniye olduğunu hesaplıyorlar. Arkadaşlar yanlış bilmiyorsam şu anki bir yılın toplam süresi 365 gün, 5 saat 48 dakika. Yani çok yakın bir hesaplama var burada. Ve Semerkant'ın çok güzel bir olayı var. Çok güzel bir ismi var. Önemli bilinmesi gereken bir durum var. Kültürel zenginlik sebebiyle oraya şehirlerin şanı deniyor, şahı deniyor. Bu bilgiyi lütfen unutmazsanız sevinirim. Semerkant sahip olduğu kültürel zenginlik sebebiyle şehirlerin şahı olarak bilinir.
Geldim Buhara'ya. Semerkant'la benzer şeyleri burası da için de söyleyebiliriz. Orası çok önemli bir kültürel merkez. Rasathaneler var, gözlem evleri var. Buranın çok farklı bir olayı var. Buhara şehrine İslam'ın Roma'sı. Yani nasıl ki Roma Hristiyanlar için çok kutsal bir merkezse, onlar için kıble konumundaysa o dönemde Buhara'da İslam için, İslam coğrafyası için önemli bir yer. İslam'ın Roma'sı benzetmesiyle anılıyor. Şimdi arkadaşlar not almamız gereken kısımlar var. Dediğim gibi istiyorsanız videoyu en başa sarıp durdura durdura böyle tekrar dinleyerek not alın. İstiyorsanız bu kısımlardan da direkt not alın. Ben şimdi bunları okuyacağım ve dersi noktalayacağız. Bilimsel gelişmeler insanlık tarihi boyunca farklı uygarlıkların katkılarıyla gelişmiştir. Tek başına bir uygarlık, devlet tüm bilimsel mirasın sahibi değildir. Bilim evrenseldir. İslam coğrafyasında bilimin gelişme göstermesindeki sebepler, bilim insanları korundu, bilimsel çalışmalar devlet adamları tarafından teşvik edildi, bilimsel çalışmalar yapılan kurumlar açıldı. Sıfır rakamını bulup günümüzde kullanılan rakamları İslam dünyasına tanıtan ve onluk sayı sisteminin ortaya çıkmasını sağlayan bilim insanı Harizmi'dir. Aristo'nun eserlerini yorumlayıp onu İslam'la bütünleştirmeye çalışan ve bu nedenle Muallim-i Sani olarak anılan bilim insanı Farabi'dir. Avrupa'da Avicenna adı ile bilinen tıp bilgini İbn Sina. Robotik biliminin kurucusu kabul edilen bilim insanı El Cezeri. Sosyoloji biliminin kurucusu kabul edilen ve coğrafya kaderdir diyen bilim insanı İbni Haldun. Ayın haritasını çıkardığı için NASA tarafından ayın bir bölgesine ismi verilen Timur ve Osmanlı İmparatorluğu'nun hizmetinde bulunmuş önemli astronom Ali Kuşçu'dur. Kitab-ı Bahriye adlı eseri ve çizdiği harita ile bilinen ünlü denizci ise Piri Reis'tir. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Artık